Bugün FC Mobile'de Libertadores etkinliğinde efsanevi paket açılımı yapacağım. Bu videoya birazdan açacağım. Efsane paketler için sizlerden rekor bir beğeni sayısı bekliyorum. Herkes beğenirse rekor beğeni sayısına ulaşırız. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, mağazaya gelmek istiyorum ve buradan geldik canlı etkinlikler kısmına. Şimdi buradaki bayağı bir paketimiz var ve farklı bir şekilde getirmişler. Şimdi ilk pakete baktığımızda bu paket özel paket diye geçiyor ve gördüğünüz gibi 75-94 arası bir tane herhangi bir etkinlik de olabilir. Bakın ikonla çıkabilir. Bu şekilde karma versiyon diyor zaten. Buradaki de temel oyuncu 74'e kadar iki tane temel oyuncu alıyoruz ve 37.5'a kadar da burada coins alabilme ihtimalimiz var. Ve alt tarafta da görüyorsunuz bunlar da yine çıkabilir. Bunların ihtimali var ve tabii ki Zico, Alberto, işte Pele falan bunları da çıkartabilme ihtimalimiz var. Şimdi bu paketi 10 kere açtığımızda şöyle bir olayımız var. Bakın burada gördüğünüz gibi 10 Libertadores özel paketini satın aldıktan sonra açılır ve her gün yenilenir diyor. Ve bu da gördüğünüz gibi 83 üstü 94'e kadar ve etkinlik oyuncusu da çıkabilme ihtimali olduğu için bayağı bir güzel paket gözüküyor. Aynı şekilde şu da var. Bugün açmak istediğim paketlerden biri de bu. Ve bu bayağı bir güzel duruyor çünkü sadece points açılıyor ve en az 100.000 coins alıyoruz. 3 tane bu etkinlik oyuncusu alıyoruz. Bir tane 80 üstü alıyoruz ve bir tane de 83 üstü alıyoruz. Yani aşırı iyi değil mi paket? Bilmiyorum yani baktığımızda umarım yanıltmaz buradaki yazılar ama burada olduğuna göre harbiden bu kadarsa mükemmel gözüküyor ve umarım güzel şeyler çıkarız bugün. Ve şu da var. Burada da bakın Libertadores sınır tekliflerinin tümünü satın aldıktan sonra açılır diyor. Ve o da sınırlı teklif bu olduğu için de yani mantıken bundan sonra bunun açılması gerekiyor ve bu da bir tane 85, iki tane 80 üstü, 15 tane 70 üstü bu CONMEBOL'dan ve yine 100.000 coins'i burada ödül veriyor. Bu da 2000 points açılıyor. Bunu bilmiyorum. Bakın bu da diyor ki Libertadores Ultra tekliflerinin tümünü satın aldıktan sonra açılır. Şimdi Ultra teklif sadece bu ve ama acaba bu Ultra teklif dediği bu üstteki mi? Yani bu da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bunu göreceğiz. Bu da olabilir çünkü buradaki de yine 5 limitli ya. Belki bundan sonra da açılabilir ama onu bilmiyorum ama bu herhalde açılacak gibi duruyor. Onu da birazdan öğreneceğiz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Cevher açacağım. Cevherle harcayacağız. Bakalım neler çıkaracağız. Bakalım başlıyoruz ve daha fazla paket açılımı için de mutlaka video hala beğenmezseniz beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk paketimizle başlıyoruz. Bakalım ilk paketten güzel bir şey görecek miyiz? Yola gidecek miyiz? 205.000 coins'e başladık ve 76 gen oyuncu çıkardık ilk paketten. 205 biraz değişik bir sayı olmuş orada. Rastgele atıyor herhalde, bakalım. 625.000 coins. Fazla değil mi ya bayağı? Şöyle bakalım, 79 gen çıkardık buradan. Üçüncüye gelelim. Bakalım 3 tane var. Açılıyor ve 14.000 coins. Sayılara bakar mısınız? Hepsi rastgele, arkasında da 77 gen oyuncu. Bir sonrakini açtık ve burada var bir şey. 46.700 coins. 75 gen çıkardık. 5.ye gelelim. Bakalım 5.'de ne var?
Buradan yola gidiyoruz. Her şey olabilir. Normal ama galiba Arjantin Messi mi? Sao, Di Maria. Hayır, bu etkinlikten mi? Evet, arka plan. Bu normal arka plan. Evet, normal etkinliğin değil. 85 iken bu etkinlikten çıkarıyoruz. 1.8 milyon değeri var. Ve yanında da 300 bin coins çıkardık. Coins'in bu şekilde farklı olmasını beğendim bu arada. Çünkü coins'i de kaç çıkacak diye bekliyoruz. Bakın 154 bin geldi buradan. Arkada da 76 gen Cardozo'yu çıkardık. Gelelim diğer pakete. Bakalım burada yine yol var. Gidiyoruz. Arjantin yine. Yine Sao. Bu sefer River Plate'ten geliyor. Ve 85 iken Solari. Güzel. 85 üstü yola gidiyoruz. Bu da 2 milyon. Ve yanında da 57 bin geldi. 8'e geçelim. Bakalım 8'de ne var? Buradan 17 bin coins ve 78 gen çıkarıyoruz. 9'a geçtik. 9. pakette bir şey var mı? Buradan da 205 bin coins ile beraber 76 çıktı. Ve geldik buranın son paketine. Yol var mı? Son paketten 625 bin coins daha geldi. Yine Santa Cruz buradan çıkmış oldu. Yani genel olarak pakete baktığımızda iki kere yola gittik. Coins şaşırttı. Yani yüksek coinslerde baktığımızda 600 bin coins iki kere aldık. Yani oradan da güzel bir coins geldi. Şimdi geri gelelim ve bakalım ne olmuş şimdi burada. Nerede o paket? Bakın burada ücretsiz gördüğünüz gibi 83 üstü. O paketi 10 kere açtığımız için artık bunu açabiliyoruz. Bakalım ne çıkaracağız. Umarım yol olur yani. Bakalım. Diyoruz. Lütfen güzel bir şey. Haydi bakalım. Ne geliyor? Kaleci. Bolivar kaçken acaba? 83 gen geliyor. Yani en düşüğü de yola gidiyor bu arada buradan. O da ilginç. 733 bin değeri var. Yani olmadı. Çok daha ileri varken burada 83 geni çıkarmış olduk. Şimdi geliyoruz bu pakete ve buradaki bu 500 FC Points paket burada ve bakalım, harbiden çok merak ediyorum. Eğer üstteki gibi ise çok iyi bu paket ve 500 FP'yi ilkini verdik ve ilk paketimiz geliyor. Hep yola gideriz herhalde diye düşünüyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek? SNT. Bakka mı bu? Bakka Junior'da mıydı? Aynen. Bakka'ya bakın. Cafu'daki bir oyuncu Bakka'yı çıkardık. Arkasında da 82 yen çıktı ve 100.000 coins de buradan almış oluyoruz. Bakalım ikinciye geçelim. İkinciden kimi çıkaracağız? Ve hadi be. Aa, ikon, ikon, ikon. Brezilya Pele mi yoksa? SNT? Pele mi Ronaldo mu? Pele mi Ronaldo mu? Pele mi Ronaldo mu? Pele! 89 gen. Pele dedem geldi. Vay be. Nascimento dedem. 89 gen. Oha. 12 milyon şu anda. Bakalım transfer durumu nasıl? Ve isteniyor. Nascimento dedem, Pele dedem hoş geldin. Oy oy oy, çok iyi oldu. Beklemiyordum bak. Bir anda İçime doğdu aslında. Brezilya bir şey çıkarız ama harbi bir anda erkenden Pele çok güzel oldu. Dedeme hoş geldin diyoruz. Vay be. Süper oldu. Daha ikinci paketten Pele'yi çıkardık. Geldik üçüncüye. Bakalım Pele süper oldu. Arkasından bir Ronaldo Nazario görür müyüz? Bakalım ne olacak? Normal bu Arjantin. Yine mi sağ? Yok, kaleci bu sefer. Ve bakalım kim gelecek? 87 gen. Aa bakın. Aa Romero. Bu bakalım kaç para fiyatı? 3.3 milyon. Arkasındaki oyuncular da bayağı pahalı. Ve harbi güzel coins de kastırıyor sanki ha. Harbi güzel bu paket. Geldik diğerine. Bakalım 4'te ne olacak? Bu sefer normal geliyor. Yine Arjantin. Hep Arjantin. MDO. Ve bakalım ne gelecek buradan. 84 iken Perez geliyor. Ve arkasında da yine Lampe çıkarmıştık. O var. 122.000 coins de var. Buranın son paketi gelsin. Bakalım ne olacak. Ve hadi bir ikon daha. Hadi. Yok, normal geldi. Kim geliyor bu sefer? SNT mi? Bakka mı geliyor yine? Evet, arka arkaya buradan Bakka'yı çıkarmış olduk ama Pele dediğimizde çıkardığımız bayağı bir iyi oldu. Bu ne? İki tane Bakka arka arkaya. İyi ki 3 tane değil ama bu ne? Sen de 2 tane çıkmışsın. Ya bu nasıl paket ya? Bak Disasi'ye döneceğiz yine. Yapmayalım bunları. Olmasın. Şimdi burası bitti. Pele'mizi aldık. Çok güzel oldu. Müthiş oldu. Ve geri geldiğimizde bakalım ne oldu şimdi burada. Bu paketi şimdi alamıyor muyuz? Bu onun değil mi? Bakalım nerede? Ha pardon, açıldı açıldı. Bir kafam karıştı. Buradaki paket şimdi bizim bu. Aynen, açılan paket bu. Ve bu bayağı bir fazla görüyorsunuz. 2000 FP vereceğiz. Bir tane 85 üstü. 2 tane 80 üstü. 15 tane 70 üstü. Bu CONMEBOL'dan ve 100.000 coins en az alacağız. Büyük bir paket. Umarım hani 85 gen verip bizi bitirmez. Umarım güzel şeyler çıkarız. Ve lütfen hala hem Pele için hem de bu müthiş paket açılmışı mutlaka videoyu hala beğenmelisiniz. Beğenin, bence en az bir 3000, 4000, 5000 beğeni yaparsınız. Ve hazırsanız 2000 FP'yi bastım. Evet. Hadi be. 3, 2, 1. Haydi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ne geliyor? Normal mi geliyor? Bak mı başka? Uruguay, SNT ve yok kim? Cavani geliyor. 88 gen Cavani, arkasında neler var? 83 Bakka var. Bakka yine gelmiş. 2 milyon coins gelmiş. Coins iyi. Güzel baktığımızda. Ama geri kalanı yani niye böyle? Biraz daha iyi olabilirdi aslında. 88, 83, 82 buradan çıkarmış olduk. Bakın 85, 88, 80'den 83, 70'ten de buradan bu şekilde 82 böyle çıkarmış olduk. Geri kalana baktığımızda oha! Oo!
Bu da var. Yalnız bu paket açılımı yok artık. Bunu da açabiliyoruz. 88 minimum. Bakalım belki Zico'yu çıkarabilir miyiz buradan? Ne olacak bilmiyorum ama bunu da bedava açacağız. Yani bu paket biraz şaşırttı ve buradaki en çok istediğimiz tabii ki ne görelim biliyor musunuz? Brezilya bayrağı görelim. Çünkü çıkabilecek oyuncular inanılmaz. Zico var, Carlos Alberto var, Jairzinho var, Carlos var, Cafu var, Pele var, Ramirez var. Yani bakalım ne olacak. 88 artımızı basıyoruz ve hadi gidiyoruz. Ne geliyor? İkon geliyor. Brezilya ol. Brezilya. Hadi. Sol bek ve Carlos. Roberto Carlos geliyor. 91 gen Carlos 88 artıdan 91. Çok süper. Gerçekten süper. Ve 91 gen Roberto Carlos'umuzu buradan alıyoruz ve değeri 21 milyon ve gerçekten bu paket açılımı ben bu zamana kadar bu kadar güzel şey hissetmedim. Gerçekten yani verdiğimiz bu paketler, açtığımız burada verdiğimiz bu pointsler, baktığımızda cevherler, hani buna karşılık olarak bunları bu şekilde arkasında böyle ücretsiz vermesi aşırı iyi ve gerçekten verdiğimiz şeyler aşırı bir şekilde bence bize geri geldiğini düşünüyorum. Özellikle şimdi buradan gelin pazarı göstereyim sizlere ve emirlerini de göstermek istiyorum. Bakın bu geçen Beckham geldiğinde bu solları 600 küsürden almıştım. Ve şimdi görüyorsunuz 1 milyona sattım. Buradan da karlarımızı ettik. Buradan bir 10 milyonumuz var. Bunu bu şekilde aldık ve Carlos'a baktığımızda görüyorsunuz 22 milyon şu anda ve artmaya da devam eder. Pele'ye baktığımızda zaten yorum yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi yükseltip var mı yükselten? Yok tabii ki gelmez çünkü çok zor. Cavani'ye bakalım. Cavani durumu yani Cavani bu şekilde, zaten Cavani kalacak. Çünkü öbür tarafta Cafu için lazım. Romero baktığımızda ondan da bu şekilde varmış. Ve diğer oyuncular da burada. Bakka da aynı şekilde ve bizde 4 tane Bakka var görüyorsunuz. Bayağı bir çıkarmışız. Şimdi etkinliği göstermek istiyorum sizlere. Bakın şöyle bir etkinliğe gelelim. Zafer kısmına gelelim ve şu an durum görüyorsunuz. En sağdaki 4 tane oyuncuyu buradan bu şekilde şu an bizde var diye burada bu şekilde şu an alttaki tiklerini görüyorsunuz. Yani olay bu şekilde ve paket açılımı gerçekten ben çok çok zevk aldım. Çok güzel şeyler çıkardık ve en sondaki bu 88 artı olayı da aşırı güzeldi. Bu paketleri açmamı tekrar istiyorsanız Enes hesabından veya da Justin hesabından da açabilirim. Yani açmamı istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Video hala beğenmediyseniz beğenmek, abone değilseniz abone olmak, zili açmak ve aynı şekilde de yorumlarda belirtmek. Eğer çok isterseniz gerçekten yine açmak isterim. Gerçekten süperdi ve hani sizlere öneririm. Bu paketleri bence açabilirsiniz. Gayet güzel ve karşılığını da veriyor baktığımızda ekstralarından dolayı. Yoksa tek bir şekilde olsa, yani bu FC Mobile hoş geldindeki gibi sadece tek bir 5 cevherli olsa yani çok da iyi olmuyor ama bu şekilde Ekstra paket vermesi aşırı güzel, süper oldu. Harbi müthiş bir video oldu. Videomun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.